Var mı bir şey duyan?
Apartmanda kimse yok. Herkes işte. Ya birkaç tane yaşlı var. Onlar da ne bir şey görmüş ne de duymuş.
Ev sahibini bile tanımıyorlar ki. Apartman kim kime dumduma. Yalnız bir tane kapıcı varmış. O biliyordur belki. Baksana.
Ne yapıyor bu? Kaçıyor mu?
Kaçıyor galiba.
Birader! Hop! Buraya gel! Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Gel! Gel abi gel. Gel aşağı gel. Sen niye kaçıyorsun bizden?
Korktum.
<laughs> Allah Allah. Hep de aynı hikaye. Niye korkuyorsun? Biz insan mı yiyoruz?
Şikayet ettiler sandım.
Kim?
Dört numara Berke Beyler. Dün akşam tartıştık. Çöpler hep geç çıkarıyorlar dışarı. Sabaha kadar sular akıyor. Apartman leş gibi kokuyor. Daire sakinleri hep bana kızıyor.
Abicim, akıl var, mantık var. Bir çöp meselesi yüzünden niye bu kadar polis gelsin?
Ya abi sen onu bunu geç. Bana üç numarada kim oturuyor onu söyle.
Ne yaptınız?
Aynı başkomiserim. Vatandaşa sınırsız hizmet. Al bakalım poşetini.
Evde Arzu Ezden oturuyormuş başkomiserim. Ama ev sahibi yurt dışında yaşıyormuş.
Siz kalın burada. Mahalleyi bir araştırın. Şu Arzu'yu da bir bulmaya çalışın bakalım. Bir de maktulün iş yerine de gidin.
Tamam başkomiserim.
Merak etmeyin, zaten Umut bilgileri atacak, hallederiz.
İyi hadi kolay gelsin.
Şurada market var, oradan başlayalım.
Ben ne yapacağım şimdi?
Sizi bir hastaneye götüreceğiz Nazlı Hanım. Bir muayene olun, başınıza falan baksınlar. Sonra da emniyete alacağız.
Ee, biz götürseydik.
Alalım Nazlı Hanım'ı.
Ee, ben gidebilir miyim? İpek. Ee, Nazlıcığım, başkomiserin dediği gibi yapalım. Emniyette görüşürüz, tamam mı? Merak etme.
Siz ne düşünüyorsunuz? Yani Nazlı yapmış olamaz. Siz de tanıyorsunuz onu zaten.
Cesedin yanında bulduk.
Siz şaka yapıyorsunuz herhalde. Ha, yapmıyorsunuz. Ben gerçekten şu anda size inanamıyorum. Nazlı başına darbe almış. Ne yaptı? Adamı öldürdükten sonra kendi kafasına vurup bayılttı mı kendini?
Bilemem. Bilemem. Bunları öğrenmek için sorgulayacağız zaten. İşimiz bu ya. Hep bunu yapıyoruz ya. Arkadaşınız diye bildiklerimizden vaz mı geçelim?
Yok, ben öyle demek istemedim.
Bak baştan anlaşalım. Ya bu cinayete de diğer cinayetler gibi yaklaşırsın ya da dışında kalırsın. Emniyete gidene kadar vaktim var. İyi düşün.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.